Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün ne yapıyorum? Bugün sürpriz. Bakalım ne çıkacak? Hamurumuz var, unumuz, şekerimiz, mayamız, tuzumuz. Hemen hamur yoğurmaya başlıyorum ben gene. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bu hamur biraz bekleyeceği için işte kabartmaya falan gerek yok. Bayağı bekleyecek çünkü. Şöyle ben tek tek bunların ikisini bir karıştırayım. Ama bizim orada çok yapılır. Pişi. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim. Siz söyleyin. Neydi onun adı? Bazlama ekmek. Ondan sonra onları bakalım. Bugün ne çıkacak? Sürpriz çocuklara sabah kahvaltısına. Beni uyku tutmadı. Kalktım ben de. Biraz günlerdir rahatsızdım. Şükür Allah'a iyi oldum. Düzeldim. Ay Allah kimseyi sağlığını etmesin. Kemiklerim ağrıyordu. Ben de anlamadım ne olduğunu da. Böyle. Un, tuz. Az bir şey şeker. Şeker de mayanın o kokusunu alması için. Çok güzel bir hamur olacak Allah'ın izniyle. Alabildiği kadar un koyacağız. Tuz şöyle. Ben bununla böyle iki tane koydum. Siz ne kadar isterseniz o kadar yaparsınız. Ne çok cıvık bir hamur olacak, ne sert bir hamur olacak. Evet, <coughs> yoğurmaya devam ediyoruz. Hamur nasıl kendini toparladı. Arkadaşlar. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Benim hamurum mayalı olduğu için bekleyecek.
Evet. Hoppa. Hadi bakalım, bekle. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bak hamurumun yumuşacık oldu, yumuş yumuş. Şimdi havasını alalım. Şöyle unumuzu şöyle serpelim de yapışmasın. İsraf yok. Evet, şimdi Allah, ben hamuru yoğurdum. Yoğurduktan sonra bir sürü iş yaptım. Şimdi şu bir, iki. Şimdi devamı gelir. Bir göstereyim size. Biraz çok olmuş, bu biraz az olmuş. Biraz çok. Ne anlatayım? <laughs> Hadi anlatın, ben dinleyeyim. Kendi kendime konuşamıyorum herhalde. O kadar çok konuşmayı seven bir insanım ama herkes uyuyor. Mışıl mışıl.
Evet. Hamurlarımızı yuvarlamaya devam ediyoruz. Böyle. Şimdi kimse olmadığı için bana yardım eden herkes uyuyor. Bu biraz çok oldu. Buna verelim. Bir tane hamurumuz kaldı. Şu anda hamurlarımızın dinlenmesi lazım. Biraz kendi kendine kabarmaları gerekiyor. Hamurları yuvarladık. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. İşte böyle yer mayası diyorlar bizim orada. Mutlaka böyle bekletiyorum ben. Siz de bilmiyorum yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz ama mutlaka biliyorsunuzdur. Bir de benden görün. Böyle birazcık daha bekleyelim. Pişirmeye başlayacağım. Evet, şimdi pişirmeye başlıyoruz. Elle yapamayan oklavada kullanabilir. Şöyle küçük küçük dokunuşlarla. Çok büyük olmayacak şekilde. Şimdi pişirmeye başlayacağım. Arkadaşlar böyle de açabilirsiniz. Hani aç, böyle elle yapamazsanız böyle.
Evet. Şimdi pişirmeye başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Koyuyoruz böyle. Bismillah. Çok güzel olacak ekmeğimiz. Kısık ateşte harika olacak. Kendin yap, kendin çek. Zor oluyormuş. Bayağı. Bakın arkadaşlar, göz göz olmaya başladı hamurumuz. Allah'ın izniyle çok güzel olacak. İster tereyağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kabarmaya başlıyor benim kızlar. Çok güzel oldu ya. Pufuduk pufuduk.
Evet. Bir sürü yaptım valla. Evet. Kaç hamurumuz kaldı? İki tane. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ya benimki ekmek böyle çok güzel bir şey oldu. Ablamlar ona göbül diyorlar Çankırı'da. Değil mi Yaşar? Bu yaptığım bazlamaya göbül diyorlar Çankırı'da. Son hamurum herhalde. Son mu bakayım? Bir tane daha varmış.
Bayağı güzel oldu. Alabildiğiniz ekmek yaptık. Bugünkü ekmeğimiz kahvaltılık. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Çayımı demledim. Bizimkiler de yavaş yavaş kalktı. Bunu da Ömer'e yaptım. <laughs> Küçücük. Ömer çok sever. Onun gibi küçük. Oğluşuma yaptım bunu da en son. Allah çok güzel oldu. Bereketli oldu. Pandemide en çok yaptığım ekmek. Evet. Allah. Çankırı'nın göbülü mü diyelim. Bazlama mı diyelim. Ne isterseniz onu söyleyelim ama çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Yumuşacık oldu ekmeklerimiz. Bu da tereyağlısı. Tereyağı sürdüm. Eşim çok sever. Allah denerseniz yorum yazın. Sütlü yapan var, sütsüz yapan var. Nasıl isterseniz. Yani ben böyle yapıyorum. Ama aynı ekmek gibi oluyor. O zaman da poğaça gibi oluyor. Bu ekmek. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi, <laughs> yorum yazmayı öğreneceğim. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Yiyenlere afiyet bal şeker olsun.